Gülriz. Bir dakika. Konuşmamız lazım.
Neden?
Ne demek neden?
Emin, ben bundan sonra sadece Ateş için buradayım. Geçmişteki aramızdakileri unut. Farz et ki başka birine aşıktın.
Bunu nasıl söylersin Gülriz?
Emin, seninle konuşamıyoruz biz. Konuşturmuyorsun beni. Suçlamalarını duymak her defasında canımı daha çok yakıyor. Ben de birçok şey yaşadım. Neler neler geçirdim. Ama unuttum.
Ben yapamıyorum. Unutamıyorum.
Senin derdin unutamamak değil Emin. Seven insan hesap peşine düşmez. İntikam almak için her fırsatta karşısındakini kırıp dökmez. Senin unutmak istemediğin şey öfken.
Gel.
Emin.
Gel. Benim unutamadığım tek şey sensin. Sensin Gülriz. Sana olan sevgim, aşkım, inancım. Aşkımızı kimse kirletemesin diye ta derinlerime gömdüm ben seni. Nazar değmesin diye kendi gözümden sakındım. Belki bir kere daha söylersin ismimi diye. Yıllarca sustum. Sadece seni işitmek istedim Gülriz. Sadece seni görmek istedim. Sadece seni yaşamak istedim. Olmadı. Olmadı. Çok yüksekten düştüm. Ölmek isterken paramparça oldum. Senin derdinle mezarında acı içinde kıvranan bir adama döndüm.
Yıllarca bu mezarda gömülü bekledim seni. Benim unutamadığım tek şey sensin. Sensin Gülriz.
Ay Ateş, telefonu unuttum. Of, kafa kalmadı. Anahtarı verir misin?
Sen iyi yapıyorsun bu unutma işini. Al bakalım. Bekliyorum burada.
Tamam canım, ben mahalleye geldim. Eve gidince görüşürüz, tamam.
Ayşen, ben arabada bir şeyimi unutmuşum. Onu alıp hemen geliyorum, tamam?
Tamam.
Şenay Hanım. Merhaba.
Merhaba Ateş.
Bu dün akşamki mesele.
Evet, çok ağır bir şey değil mi?
Oldukça. Yani bunu böyle sormak ne kadar doğru bilmiyorum ama... Neden bıraktınız onu?
Bu çok uzun bir hikaye. Böyle ayaküstü konuşulacak bir şey değil Ateş. Bir gün otururuz, etraflıca konuşuruz, her şeyi anlatırım o zaman sana.
Olur. Çok sevinirim. Yani bu konu hakkında her şeyi bilmek istiyorum. Çünkü Ayşen'e zarar verecek bir durumda...
Ona zarar vereceğimi nasıl düşünürsün? Öyle bir niyetim olsa şimdiye kadar karşısına geçip her şeyi anlatırdım zaten. Emin ol, onu senden daha çok düşünüyorum.
Gayet tabii. Ama benim anlatmak istediğim o değildi. Yani üzülmesini istemem.
O yüzden şimdi ona hiçbir şey anlatmıyorum. Onu daha yakından tanıyıp bu sırrı bilip bilmediğine emin olmak istiyorum. Ateş, ben Ayşe'nin annesiyim. Ona zarar vereceğimi nasıl düşünüyorsun sen?
Bakın siz beni yanlış anladınız. Yani benim söylemek istediğim şey...
Ne dedin sen?
Ayşen.
Ne dedin sen dedim.
Ayşen bak.
Ayşen. Bunu böyle öğrenmeni istemezdim Ayşen. Ama ben senin annenim.
Annem mi? Nasıl olur böyle bir şey? Böyle bir şey nasıl olur?
Ayşen bak bir...
Biliyordun. Biliyordun ve bunu bana söylemedin Ateş.
Ayşen o akşam...
Yalnız kalmak istiyorum.
Akşam...
Ayşen dur.
Siz kalın. Siz kalın.
Kızım. Babacığım çok acıktın değil mi ya?
Bekliyoruz kızım.
Öf, bu ne ya? Sokak arasında mangal mı yakılır Allah aşkına? Olan var olmayan var. Canı çekecek milletin ya.
Kızım nerede kaldı o düşünceli nazik insanlar?
Ay vallahi koca bahçemiz var. Bir kere mangal yapmadık komşular rahatsız olmasın diye. Ay şu camı falan kapatalım Yasemin içeri geçmesin.
Acaba içeride mi yesek anne ya?
Olur olur hadi biz de kokmayız.
Ya gerçek aşksan?